Bu Rasim Ozan Kütahyalı'yı sevelim sevmeyelim. Yani burada borsayı manipüle etmek için attığı bir adım değil bu. Bu kendisini her zaman olduğu gibi yani boşboğazlığı, şaklabanlığı, şarlatanlığı el yükseltmek için yaptığı bir hareket. Fakat bunu görenler bunu boş durmuyor. Yani bunu fırsat biliyor. Bak Rasim Ozan Kütahyalı yaptı. O söylüyor. Yani niye? Rasim Ozan Kütahyalı kendini nereye yakın gösteriyor? İktidara yakın gazeteci olarak lanse ediliyor değil mi? Dolayısıyla onun yaptığı paylaşım sonrasında bu fırsata çevrildi. Bu arada serbest bırakılması noktasında ben şahsen, hani beni yadırgayabilirsiniz ya olur mu böyle şey diyebilirsiniz. Rasim Ozan Kütahyalı'nın cezaevine atılıp terbiye edilmesi lazım kardeşim. Dışarıda olmaz. Yani aldın dışarı, adli kontrol, eve gelecek, yine yazacak, yine devam edecek yani bu şarlatanlıklarına. Bakın bir gazetecinin bir gazeteciyi içeri atması, içeri atılmalı demesi gerçekten yani belki yadırgarsınız ama bu kişinin tabiri caizse bağlanması lazım. Bir yere bağlanması lazım kardeşim ya.
Peki.
Ya bu bir değil, kaç oldu? Ya o Abdullah Öcalan'a, Mehmet Emin Bey biliyorsunuz, Abdullah Öcalan'a Ankara'da ev tutuldu. Ya insanlar, şehit yakınları, aileler böyle ellerini yumruklarını sıktılar. Ne oluyor dediler. Aylarca biz bunu konuştuk ya.